Hayatın Hikayesi kanalına hoş geldiniz, ben Hacer. 28 yaşındayım, Malatya'nın küçük bir kasabasında yaşıyorum. Evliyim, kocam Selim şehir merkezinde memur, ben evde bebeğimle ilgileniyorum, daha yeni doğdu ve emziriyorum. Günlerimiz sakin ama kendi küçük dünyamız var. Kayınvalidem vefat edeli 3 sene oldu. Kayınpederim Hasan da bizimle yaşıyor, tarlaları ve hayvan işleriyle meşgul, çoğu şeyi fark etmiyor. Ama ben farkındayım, bu sessizlik bana bazen fırsatlar sunuyor. Evet, pişkinim ve utanacak bir şeyim yok, fırsatları değerlendirmek gerek. Selim işe gittiğinde ev sessiz, ben ve bebeğim baş başayız. Hasan baba bazen eve uğruyor, çoğu zaman tarladan dönmüş oluyor. O geldiğinde sadece sohbet etmiyoruz, bazen torununa bir şey aldırmak için küçük jestler yapıyor. İlk başta ufak paralar, hediyeler. Ama ben fırsatları görüyorum ve kendimi hafifçe gösteriyorum. O yaşlı olduğu için anlamıyor. Ve evet, utanacak bir şeyim yok. Küçük hareketler büyük kazançlar getirebilir, bazen sadece bakışlar yeterli oluyor. Her geçen gün biraz daha cesur oluyorum. Hasan eve geldiğinde sadece torun hakkında konuşmakla yetinmiyor, bazen eski anılardan, kasabadaki hayatlardan bahsediyor. Ben de kendimi ona daha fazla gösterecek şekilde davranıyorum. Ufak bir el teması bacağına ya da koluna. Bazen de geldiğini fark ettiğim halde bebeğimi emzirmeye devam ediyorum üstümü toparlamadan. Her hareketimin bir karşılığı olduğunu biliyorum. Para, hediyeler, küçük ayrıcalıklar. Bunlar benim kazançlarım. Ve bunu yaparken utanmıyorum, fırsatlar önüme geldiğinde değerlendiriyorum. Siz de dikkat edin, bazen basit bir jest büyük bir kapıyı açabilir. Bir gün sabah uyandığımda bebeğim ağlıyordu. Emzirip altını değiştirdikten sonra mutfağa geçtim, çayı hazırlıyordum. Hasan, tarladan erken dönmüş, kapıyı çaldı. Önce torunla ilgilendi, sonra bana bakış attı. Ben de gülümsedim, sohbeti hafif ve doğal tuttum. Gün boyunca onunla küçük konular hakkında konuştuk, torun, bahçe işleri, hava durumu. Ama ben farkındaydım, her küçük sohbet onun bana verdiği ufak hediyelerle sonuçlanıyordu. Öğlene kadar birkaç lira ve torun için alınmış küçük bir eşya geldi. Akşamüstü Selim gelmeden ev işleriyle meşgul oluyorum. Ertesi gün, Hasan baba sabah tarlaya gitti. Ben bebeğimle ilgileniyordum. Öğle civarında eve geldi, önce torunla vakit geçirdi, sonra bana bakarak konuştu.
Konuşmalarımız sırasında bana kasabadaki eski bir evi kiraya vermeyi teklif etti. İlk başta şaşırdım, sonra gülümsedim, bunu bekliyordum. Gün boyunca evi gezdim, düzenlemeleri düşündüm. Akşam Selim dönmeden önce Hasan baba tekrar geldi, ufak hediyeler verdi, torunla oynadı. Ben tüm gün yaptıklarımı değerlendiriyordum. Her adımım hesaplıydı, utanacak hiçbir şeyim yoktu. Günün sonunda planladığım gibi her şey yolundaydı. Bugün sabah erken uyandım, bebeğimi emzirip altını değiştirdim. Kahvaltımı hazırlarken kapı çaldı, Hasan baba geldi. Önce torunuyla ilgilendi, sonra bana birkaç soruyla bakış attı. Sohbeti doğal tuttum ama her sözümde ufak bir fırsat yarattım. Ev işi yapıyordum bir yandan. Onun beni net görebileceği şekilde eğiliyordum, bana baktığını biliyorum. Öğleye doğru bana torunu için bir hediye verdi, ben de teşekkür ederek hafifçe ilgi gösterdim, sarıldım. Gün boyunca ev işleriyle uğraştım. Akşamüstü Hasan baba tekrar gittiğinde günün küçük kazançlarını değerlendiriyordum. Her şey planladığım gibi ilerliyordu, utanacak hiçbir şeyim yoktu. 2 gün sonra öğle saatlerinde Hasan baba tekrar geldi, tarladan kısa bir mola için. Ben mutfakta yemek hazırlıyordum, bebeğim yanımdaydı. Geleceği saati tahmin ettiğimden üzerimde daha rahat bir şeyler giydim. İçeri girdiğinde beni görünce donup kaldı. Ben de ansızın yakalanmış gibi yaparak ve utanmış gibi yaparak odama doğru koştum. Üzerimi değiştirip geliyorum, Hasan baba geleceğini düşünemedim diye seslendim içeriden. Konuşmalarımız hep gündelik konulardı, bahçe işleri, hava durumu, torun. Ama ben farkındaydım, her sohbet küçük bir kazanç demekti. Torununa ufak bir şey almıştı, ben teşekkür ettim ve gülümsedim. Selim şehir merkezinde işteyken günlerim böyle geçiyor, evin sessizliği bana fırsatlar sunuyor. Akşamüstü Hasan ayrıldı, ben günün sonuçlarını değerlendirip bir sonraki adımı planladım. O gün akşamüstü Hasan baba eve geldiğinde torun uyuyordu, biz mutfakta çay içtik. Sohbet ederken şen kahkahalar atıp ona dokunuyordum. Bana kasabadaki eski evin durumunu anlattı, ben de dikkatle dinledim. Onun anlattığı detaylar benim için fırsat demekti. Gün boyunca aldığım küçük hediyeleri düşündüm, planımı şekillendirdim. Akşam yemeğini hazırlarken hep gözüm saatteydi. Hasan baba evden ayrılmadan önce torunuyla biraz oynadı, bir gözü de hep bendeydi. Ertesi akşam Hasan baba evdeyken birden kocama seslendi. Selim, ben mirasımı saken paylaştırmak istiyorum dedi. Selim biraz şaşırdı, ben ise sessizce gülümsedim. Hasan baba, tarlalar, hayvanlar ve kasabadaki evi hangi oğluna ne kadar bırakacağını tek tek anlatmaya başladı. Ben arka planda dikkatle dinledim, her sözünden bir fırsat çıkarabileceğimi düşündüm.
Gün boyunca miras konuşması kafamda dönüyordu. Fırsatlar beklenmedik anlarda gelir ve ben bu fırsatları nasıl kullanabileceğimi hesaplıyordum. Selim'in tepkisi de merak uyandırıyordu. Her yeri sayıp paylaştırdı, kirada olan ev ve kayısı tarlası kaldı. Onları kimseye vermemişti. Hasan baba miras listesini bitirdi. Her yeri tek tek sayıp paylaştırdı, tarlalar, hayvanlar, kasabadaki ev. Sonra bana döndü ve hafifçe gülümsedi. "Bunları ister misin, Hacer? Ama her şeyin bir bedeli var," dedi paylaştırmadığı tapuları göstererek. Sözleri üstü kapalıydı ama ben ne demek istediğini anladım. Sessizce düşündüm, her fırsatın bir karşılığı olduğunu biliyorum. Gözlerimi ona kilitledim ve hafifçe başımı salladım, planım bu noktada şekillenmeye başlamıştı. Ertesi sabah Hasan baba yine eve geldi. Torunla ilgilenip kahvaltı yaptık, sonra sessizce bana döndü. "Hacer, kiradaki ev ve kayısı tarlasını sana bırakmak istiyorum ama bunun için bazı şartlar var," dedi. Sözleri direkt ve açıktı, üstü kapalı değildi. Ben de gülümsedim ve kabul ettim, bu fırsatı değerlendirmek istiyordum. Gün boyunca onun verdiği talimatları düşündüm ve planımı şekillendirdim. Selim şehirde, evde sadece ben ve Hasan baba vardı, her şey kontrolüm altındaydı. Gün boyunca ev işleri ve bebeğimle ilgilenirken Hasan'ın şartlarını hatırladım. Ben, her adımı dikkatle planlıyordum. Öğleden sonra Hasan, torunla ilgilenirken bana bazı küçük görevler verdi. Ben bunları yerine getirirken hem dikkatli hem de pişkin davrandım. Benden birkaç fotoğraf istedi. Vereceğim pozları, ne giyeceğimi o söyledi. Onun söylediklerini anlıyor ve fırsat olarak görüyorum. Günün sonunda her şey yolundaydı, her hareketimin karşılığını alacağımı biliyordum. Akşamüstü diğer oğulları eve uğradı. Hasan babanın bana olan tavırlarını ve tekliflerini fark ettiler. Gözleri büyük açıldı, nedenini anlamaya çalışıyorlardı. "Babacığım, neden Hacer'e böyle davranıyorsun?" diye sordular. Hasan baba sakince cevapladı, "Siz kimsiniz de benim kararlarımı sorguluyorsunuz?" dedi. Ben sessizce gülümsedim, planımın etkisini görmek hoşuma gitmişti. Diğer oğulların şaşkınlığı benim avantajımdı. Ertesi gün sabah, Selim şehir merkezine gitti. Ben evde bebeğimle ilgilenirken Hasan sabah tarlaya çıktı, öğleden sonra eve geldi. Gün boyunca küçük sohbetler, ufak görevler ve Hacer olarak benim fırsatları değerlendirmemle geçti. Her adımım stratejiydi, Hasan'ın beklentilerini biliyor ve planlı hareket ediyordum.
Diğer oğullar hala şaşkın ama ben günlük rutin içinde kendi kazancımı artırıyordum. Hafta sonunda Hasan bana kiradaki ev ve kayısı tarlasını resmen devretmeye hazır olduğunu söyledi. Şartlarını bir kez daha anlattı, ben de kabul ettim. Diğer oğulları ve kocam Selim bu duruma hala anlam veremiyor, neden Hacer'e böyle fırsatlar sunulduğunu sorguluyorlar. Ben sessizce gülümsedim, planım başarılı olmuştu. Gün boyunca ev işleri, bebeğim ve yeni kazancım arasında bir denge kurdum. Her şey yolunda, her adımım hesaplı ve kontrollüydü. Sabah Selim işe gitmişti, ben bebeğimle ilgileniyordum. Hasan baba öğleye doğru eve geldi, torunuyla vakit geçirdi. Ben de fırsatı gördüm ve sessizce yanına yaklaştım. Hasan baba, dedim, kiradaki ev ve kayısı tarlası ile ilgili kararın tamam ama istersen, bana küçük bir ek para verebilirsin ve her şey yolunda devam eder, dedim. Sözlerim üstü kapalı bir tehditti. Onun yaşlı olduğunu, korktuğunu hissedebiliyordum. Hasan baba hafifçe irkildi, başını salladı ve sessizce düşündü. Ben gülümsedim, fırsatı değerlendirmiş, kontrolü elime almıştım. Hasan baba tereddüt etti, yaşlı olduğu için endişeliydi ama sonunda cebinden biraz para çıkardı ve bana verdi. Ben sessizce gülümsedim, parayı alırken planımın bir adım daha ilerlediğini hissettim. Gün boyunca torunuyla ilgilenirken parayı sakladım ve ne kadar etkili olduğumu düşündüm. Hasan'ın korkusu benim fırsatımı büyütüyordu, artık daha büyük adımlar için hazırdım. Bir hafta sonra tekrar yanına giderek Hasan baba, biraz daha ek ödeme yaparsan, bu durum hepimiz için sorunsuz devam eder. Yoksa diğer oğullarına her şeyi anlatabilirim. Gözlerimi ona kilitleyerek kararlı bir şekilde baktım. Hasan, yaşlı ve telaşlı olduğu için hafifçe irkildi, sessizce başını salladı ve düşünmeye başladı. Diğer oğullar arka planda durumu fark etmeye çalışıyorlardı, benim sessiz ama etkili hamlelerimi anlamaya çalışıyorlardı. Ben gülümsedim, planım yavaş yavaş amacına ulaşıyordu. Senelerce bu şekilde devam etti. Diğer oğulları bu duruma hala anlam veremiyor, sorular soruyor ve şaşkınlık içinde kalıyordu. Ben sessizce gülümsedim, her şey planladığım gibi ilerlemişti. Günün sonunda hem bebeğimle ilgilenmiş, hem de hayatımın en büyük avantajını elde etmiş oldum. Her adımımı dikkatle attım, her fırsatı kazanca dönüştürdüm. Bu süreç boyunca utanacak hiçbir şeyim yoktu, planım tamamen başarılıydı ve artık kontrol tamamen bendeydi. Bu tür hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum, fikirlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın.